Şimdi f ile f'in tersi bileşkeye girdiğinde önündeki ifade neyse, bakın bunlar gidiyor. Önündeki ifade neyse o kalmış oluyor, değil mi? Yani bu şu da olabilir. Mesela g'nin tersi bileşke g olduğunda, yani bunlar yan yana ise bunlar birbirini götürmüş olacak. O zaman demek ki biz direkt ne yapacağız? Hem tersi hem de kendisi bileşke fonksiyonu ise sadece önündeki ifade kalmış olacak. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi burada bileşke fonksiyonunu şöyle yazacağız. Şimdi f'in içerisine gx yazmış olacağız. Tamam. Şimdi f'in içerisine gx yazacaksak buradaki x gördüğümüz yere gx yazacakmışız. O zaman gx diyelim. Artı 5 bölü burası ne olacak? 3 tane gx eksi 7. Kime eşit? X'e eşit. Bir de x gördüğümüz yere 1 yazalım ki g1'i bulmuş olalım. O zaman x gördüğümüz yere 1 yazıyorum. G1 artı 5 bölü 3 tane g1 eksi 7 eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsam 3 tane g1 eksi 7 eşittir. Buradan g1 artı 5 olacak. Bunu sol tarafa aldım. Bunu sağ tarafa aldığımda 2 tane g1'imiz ne olacak? 12 olacak. Bir tane g1'imiz buradan ne gelecek? 6 gelecek. Doğru cevap B. Şimdi f'in tersi ile kendisi yan yana bileşkeye girdiğinde bunlar birbirini götürecek ve birim olmuş olacak. O zaman gx eşittir x artı 3 olmuş olacak. G'de x yerine 5 yazarsak cevabımız 8. Şimdi öncelikle dışarıdaki ifade ile içerideki ifadeyi yer değiştirdiğimizde burası ne olacak? Eksiyle çarpılmış olacak. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bir bileşke fonksiyonunu eğer eksi ile üst kuvvetini alıyorsak bunlar yer değiştirip sonra bakın dikkat ederseniz buradaki eksi 1 üzerine geliyor. Şimdi o zaman yer değiştirdiğimizde g eksi 1'in eksi 1. kuvveti g olmuş olacak. Bileşke f'in tersi olmuş olacak. Tabii kimi geliyor buraya? 3x eksi 5 gelmiş oluyor. Çünkü bunları yer değiştiriyoruz. Burada ne olacak? X olmuş olacak. Buradaki ifadenin aynısı burada olmuş oldu. Kimi istiyor? 10'u istiyor. Buranın 10 olması için direkt eşitleyelim. O zaman 3x eşittir 15 ise x'imiz buradan ne olacak? 5 olmuş olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Şimdi bunun tersini aldığımızda buradaki ifade başa geliyor ama eksi 1 üzerine aldığında g kalmış olacak. Bileşke f'in tersi x olmuş olacak. Şimdi bu ifade ne demektir? G'nin içerisine f'in tersi x'i yaz demektir. Peki bu ne demek? X artı 5 bölü 2 demektir. Bunu da G'de, bakın G'de yerine yazıyorum. O zaman 4 çarpı x artı 5 bölü 2 yazdım. En sonda eksi 1'imiz var. Bunlar sadeleşti, 2 kaldı. 2'yi dağıtıyorum içeri. Burası ne olur? 2x eksi artı 9 olmuş olacak. Düzeltelim. Buradan da cevap B olacak.
Şimdi tersini alırken en sondaki başa gelecek. F'in tersinin tersi F'tir. O zaman G'nin tersinin tersi G'dir. Bileşke ne olmuş olacak? Burada H'ın tersi olmuş olacak. Peki burada birleşme özelliğinden bunları ayrı ayrı alabilirim. Yani şöyle yapabilirim. F'in G ile bileşkesi ve H ile bileşkesini ekleyebilirim en sonda. Şimdi burayı ne yapacağım? F'in içerisine gx yazacağız. O zaman demek ki f'te gx yazarsak gx'imiz neydi? 2x artı 1'di. Şu demektir aslında. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 2x artı 1 yazacağım. Yazarsam ne olur? 2x artı 3 olmuş olacak. Bileşke h'ın tersi x, yani ne olacak? X eksi 1. Bu şu demektir. Bu buradaki x'e, buradaki x'e bunu yaz demektir. O zaman yazalım. 2 parantez açtım. X eksi 1 kapattım artı 3. Buradan 2x eksi 2 artı 3 olmuş olacak. Buradan da 2x artı 1 olacak. O zaman doğru cevap B seçeneği olmuş olacak. Şimdi bileşke fonksiyonunu şöyle yapacağız. F'in içerisine gx yaz demektir bu. Bunu yazdık. Şimdi bu kime eşit? 2x eksi 1'e eşit. Peki gx'imiz x artı 5 olduğu için burada x artı 5 yazıyorum. Buranın x olması için x yerine ne yazmam lazım? X eksi 5 yazmam lazım. O zaman burada x yerine ne yazacağım? X eksi 5 yazacağım. O zaman 2'yi parantez açtım. X eksi 5'i yazıyorum. Kapattım. Eksi 1. 2'yi dağıtırsam 2x eksi 10 eksi 1'den burası 2x eksi 11 olacak. Doğru seçenek D seçeneği. Şimdi bileşke fonksiyonunun özelliğini kullanarak f'in içerisine ne yazacağım? Gx yazacağım. Bu kime eşit? 3x eksi 4'e. Şuradaki ifadeye bakarsam buradaki ifadeyle buradaki ifadeyi yer değiştirdim de f'in tersi kaybolmuş olacak. F'in içerisine 2x artı 5 yazdım. Kime eşit? X'e. Buranın x olmasını istiyorsam o zaman 2x artı 5'i x'e eşitleyeceğim. Bunu karşı tarafa alacağım. Buradan x eksi 5 bölü 2 olmuş olacak. Demek ki buradaki x yerine x eksi 5 bölü 2 yazdığımda fx'i elde ediyorum. O zaman demek ki buradan fx eşittir. Buraya da yazacağım onu. X eksi 5 bölü 2'ye eşitmiş. F'te x gördüğüm yere gx yazıyordum. O zaman burada yazdığımda ne olur? F'in içerisine bakın gx yazdık. Aynı zamanda buraya da yazıyorum. Gx eksi 5 bölü 2. Buradaki ifade yukarıda verilmiş. Kim? 3x eksi 4. O zaman şuraya yazalım. 3x eksi 4. İçler dışlar çarpımı yaparsam gx eksi 5 eşittir 6x eksi 8 olacak. Bunu karşı tarafa attığımızda buradaki gx'imiz 6x eksi 3'tür. Doğru seçenek ne olacak? D seçeneği olmuş olacak.
Şimdi şöyle yapalım. Buradaki ifade ile buradaki ifadeyi yer değiştirdiğimizde üzerine eksi 1 gelmiş oluyor. O zaman g'nin tersinin tersi g'dir. Bileşke ne yazacağım buraya? F'in tersi buradaki ifadenin içerisine x eksi 4 bölü 3 yazmış olacağız. Peki bu kime eşit? X'e eşit. Şimdi bu şu demektir. F'in içerisine düzeltiyorum. G'nin içerisine f'in tersi x eksi 4 bölü 3 yazmamızı istiyor. Bu da kime eşit? X'e eşit. Şimdi buraya bakalım. Şimdi şuradaki ifadeye bakarsak f'in tersini buradan bulabiliriz. Nedir f'in tersi? X'i yazıyoruz. Artı 5'in tersi eksi 5'tir. Şimdi buranın x olmasını istiyorum. Dikkat. Buranın x olmasını istiyorsam eğer. Bunu şöyle yapalım. Hatta biz şöyle yapalım. Direkt burada şuradaki x yerine buradaki ifadeyi yazarsam ne olur? X eksi 4 bölü 3 eksi 5. Buradan ne olur? X eksi 19 bölü 3 olmuş olacak. Peki şurası x eksi 19 bölü 3 olmuş oldu. Peki bunun ne olmasını istiyoruz biz? 1 olmasını istiyoruz. Bakın G1 istiyor. O zaman demek ki bunun 1 olması için 1'e eşitlersem buradan ne olur? X'imiz 22 olacak. O zaman demek ki buradaki x'imiz de 22 cevabını bize vermiş olacak. Şimdi burayı x yapmam için 2x eksi 1'in tersini burada yerine yazmam gerekiyor. O zaman 2x eksi 1'in tersini nerede yazacakmışım? Burada x yerine yazacakmışım. Tersi demek x'i yazıyoruz. Eksi 1'in tersi artı 1'dir. Çarpmanın tersi bölme olduğu için demek ki ben buradaki x yerine bakın buraya x artı 1 bölü 2 yazacakmışım. Aynı zamanda buraya da yazacağım. O zaman ne olur? 6 çarpı x artı 1 bölü 2 kapattım. Artı 7'miz var. Bunlar sadeleşirse 3 olacak. 3'ü dağıtıyorum içeri. Bakın ne olur? 3x artı 3 artı 7. Buradan ne gelecek? 3x artı 10 gelmiş olacak. Doğru seçenek D seçeneği. Şimdi şuradaki ifade ile buradaki ifadeyi yer değiştirdiğimde ne oluyor bakalım. Şimdi g'nin tersi değil mi? Bileşke f 4x eksi b kime eşit olacak? X'e eşit olacak. Şimdi burada biz şuranın ne olmasını istiyoruz? X olmasını istiyoruz ki buradaki ifadeye eşit olsun. O zaman ben 4x eksi b ifadesini x'e eşitleyeceğim. Bunu karşı tarafa attığımızda x artı b bir de 4'e bölersek x artı b bölü 4. Demek ki ben buradaki x yerine x artı b bölü 4 yazdığımda x'i elde etmiş olacağım. Aynı zamanda buraya da yazacağım. Bakın ne oldu? X artı b bölü 4. Artık burası x oldu. Peki bu kime eşit? Ax artı 3'e eşit. O zaman ben buradaki ifadeyi kime eşitleyeceğim? Ax artı 3'e eşitleyeceğim. Yani şöyle yazalım.
İçler dışlar çarpımı yaparsak ne olacak? Şimdi burası 4 tane ax artı 12 eşittir x artı b. Şimdi bunu karşı tarafa aldım. Bunu da karşı tarafa aldığımda buradan 4a x eksi x yani eşittir b eksi 12 olacak. Buradan x parantezini alırsam 4a eksi 1 kime eşit olacak? B eksi 12'ye. Şimdi burada x'in katsayısı olmadığı için 0'a eşitleyeceğim değil mi? Şurası ne olacak? 4a eksi 1 eşittir 0 ise buradan a'mız 1 bölü 4 olacak. Peki bunun da buradaki karşılığı 0. Yani sabit terim olmadığı için bunu da ne yapacağım? 12 eşitleyeceğim. 12 ile 1 bölü 4'ü çarptığımızda cevabımız ne olacak? 3 olmuş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Çünkü birebir ve örten dediyse mutlaka tersini düşünün. Çünkü tersi olacak. Bunun tersi ne olur bakalım. Yukarıdaki x'in katsayısı ile aşağıdaki sabit sayı işaret değiştirerek yer değişecek. Buradaki eksi 2 yukarı 2 olarak geldiğinde bakın 2x artı 5 olacak. Buradaki 2 ise buraya eksi olarak gelmiş olacak. Bakın yine aynı olmuş oldu. Buradan şu anlam çıkıyor. Demek ki f, f'in tersine eşit. Bunu şöyle yazabilirsiniz. F bileşke f'in tersi olduğunda her iki tane yan yana geldiğinde birbirini götürmüş olacak. Ben şuraya 2022 yazarsam bu 2022 2'ye tam bölündüğü için her iki tanesi birbirini götüreceği için tamamen götürmüş olacak. En sonunda kim kalacak? En sonunda bir f3 kalacak. O yüzden bizden istenilen f3. F fonksiyonunda x yerine 3 yazarsak 11 bölü 1 olmuş olacak. Doğru seçenek C. Şimdi f'in içerisine g'nin tersinde 36 yazmış olacağım. Burada g çarpımı olarak adlandırdığım için bize bir de neyi soruyor? En büyüğünü soruyor. O zaman f 49 olmuş olacak burası. Peki bu f de toplamı için tanımlanmış. Burada ne olur? 13 olmuş olacak. Doğru seçenek B seçeneği olmuş olacak. Şimdi burada f'in tersinin içerisine ne yazmış olacağım? G5 yazmış olacağım. Peki buranın 5 olması için x yerine kaç yazmam lazım? 4 yazmam lazım. Buraya da 4 yazmam lazım. O zaman demek ki G5 kime eşit? F1'e eşit. Peki ben G5 yerine F1 yazarsam o zaman demek ki bu şu anlam çıkıyor. F'in tersi bileşke F değil mi? 1. Bunlar birbirini götürürse ne kalacak? 1 kalmış olacak. Doğru seçenek.
Şimdi şuradaki ifade ile buradaki ifade yer değiştirdiğinde bu eksi 1 ne oluyor? Kaybolmuş oluyor. O zaman h bileşke f ifadesindeki x yerine 2x artı 1 yazmış olacağım. Bunu da dışarı yazacağım. Şimdi burada ne anlam çıkacak karşımıza? Şimdi bu h'ın içerisine f'de 2x artı 1 yaz demektir. Bu kime eşit? X'e eşit. Peki buradaki ifade ne anlam çıkıyor? G'nin içerisine fx yazacakmışız. Peki buradaki ifade ise 4x eksi 3'e eşit. Şimdi ben burada şunu yapacağım. Burada G'nin içerisinde h'ın tersinin 1 olan görüntüsünü istiyor. O zaman buradan dikkat ederseniz şu ifadeyi dışarı alırsam, bunlarla yer değiştirirsem eğer h'ın tersi x ifadesi kime eşit olacak? F 2x artı 1'e eşit olacak. Peki h'ın tersi 1'i bulmaya çalışacağım ya. 1 yazdığımda o zaman h'ın tersi 1 ifadesi kime eşit olacak? F3'e eşit olacak. Demek ki ben burada h'ın tersi 1 yerine f3 yazıyorum. Peki ben aslında gof 3'ü istiyor. O zaman ben burada x yerine 3 yazarsam, bakın 3 yazarsam 4 çarpı 3 12, 3 çıkardığımızda 9 olmuş olacak. Doğru cevap C. Şimdi burada bakın çarpım durumunda olduğu için ayrı ayrı x'i dağıtacağım f'e ve g'nin tersine. O zaman burası ne olur? Fx çarpı g'nin tersi x eşittir 3x artı 1 olacak. Şimdi şu durum karşımıza çıkacak aslında. Buradaki ifadede yer değiştirdiğimizde 3 ve 2 ne olur? G'nin tersi değil mi? 3 kime eşit olacak? 2'ye eşit olacak. O zaman ben bütün x gördüğüm yere 3 yazarsam ne olur? Bakın f3 eşit yani çarpı g'nin tersi 3 eşittir 3 çarpı 3 9, 1 eklersem 10. Zaten bunun kaç olduğunu biliyorum. 2 olduğunu biliyorum. Demek ki f3'ümüz buradan ne gelecek? 12'ye böldüğümüzde 5 gelmiş olacak. Bunu bulduk. Peki bizden ne istiyor? Diyor ki f'in diyor içerisine hatta şöyle yapalım biz. Düzeltelim bunu. Buradaki eksi 1'i dağıtabiliriz. Bakın eksi 1'i dağıttığımızda g'nin tersi bileşke f'in tersi olmuş oluyor. Bu da nedir? 5'tir. O zaman demek ki g'nin tersinin içerisine f'in tersi 5'i yazmış olacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra biz buradaki 5 ile 3'ü yer değiştirdiğimizde ne olur? F'in tersi 5 kime eşit olacak? 3'e. Demek ki burası 3 olmuş olacak. Peki g'nin tersi 3 kime eşit olur? Burada zaten bulmuştuk 2'ye. Demek ki cevabımız ne olacak? 2 olmuş olacak.
Şimdi bu ifade ne anlam çıkaracağız buradan? F'in içerisine f3 yazmamızı istiyor. Peki f3'ümüz nedir? Bakın kimi görüyor? 6'yı görüyor. Demek ki f6'yı bulacağız. F6'da kimi görmüş olacak? Bakın 8'i görmüş olacak. Demek ki burası 8'dir. Buraya bakalım. Şimdi eksi 1'i dağıtırsak f'in tersi bileşke f'in tersi 2 olmuş oluyor. O zaman f'in tersinin içerisine f'in tersinde 2'nin görüntüsünü istiyor. O zaman demek ki 2 kime gidiyor? Eksi 2'ye gidiyor. Demek ki burası eksi 2 olacak. Eksi 2 kime gidiyor? Tersten gidiyoruz çünkü. Eksi 6. Demek ki burası da eksi 6 olmuş olacak. 8 eksi 6'dan cevabımız 2. Şimdi burada f'in içerisine g'nin 5'teki görüntüsünü bulmaya çalışacağız. G'nin 5'teki görüntüsü kimi görüyor? 2'yi görüyor. Demek ki buradan f2'yi bulacağız. F2'nin görüntüsü eksi 2 olduğu için burası bize eksi 2 cevabını verecek. Şimdi f bileşke g'nin 0'daki görüntüsüne bakalım. O zaman f'in içerisine g0'ı yazıyorum. G0 demek, şimdi gx fonksiyonunu yukarıda olduğu için şurası 5 olmuş olacak. O zaman f'in 5'teki görüntüsü ne olacak? 2 olmuş olacak. Burası da 2'dir. Şimdi g'nin tersinin içerisine f5'i yazacağım. Peki f5'imiz nedir? 2'dir. Peki g'nin tersinde 2'yi bulacağım. Şimdi 2 kime gidiyor? Bakın 2 kime gidiyor? 5'e gidiyor. Demek ki burası da 5 olmuş olacak. Şimdi bunları toplarsak cevabımız. Şimdi g'nin tersinin içerisindeki x eksi 1 ile buradaki ifadeyi yer değiştirdiğinde buradaki eksi 1 kaybolmuş olacak. O zaman g'nin içerisine f x artı 2 yazıyorum. Bu kime eşit? X eksi 1'e eşit. Şimdi x yerine 2 yazarsam ne olur? G'nin içerisinde f4 eşittir. Burası ne olacak? 1 olacak. F'in 4'teki görüntüsü ne? 5. O zaman burası 5 olmuş olacak. Demek ki G5'imiz ne olacak? 1 olacak. O zaman f'in içerisinde G5'i sorduğu için buradaki G5'imiz kaç? 1. Demek ki bize f'in 1'deki görüntüsünü soruyor. O da kimdir? 3'tür. Doğru cevap D şıkkı. B şıkkı düzeltelim.